Pole pozisyonu alıyor San Sebastian. Doğru, San Sebastian'dı. Logitech ile farkı çok mu? Kesinlikle çok Barış. Öyle böyle fark yok yani. Öyle böyle yok. Bakalım San Sebastian var mı? Eren Eğilmez bu pistte baya ya da hata yaptı herhalde. Aynen, San Sebastian yok. Sen zaten yarışa girememişsin be. 10. mu oldun? O zaman ben görmedim herhalde. <clears throat> Abi direksiyon ne tavsiye edersin? Orta segment. Yani artık ortası şeyi kalmadı. Direksiyonlar maalesef çok pahalı. Yani Formula 1 oynayacaksanız en düşük ya T150 alacaksınız Thrustmaster ya da G27 alacaksınız. Hani G29 bir tık üste çıkıp G29 bulabilirseniz ikinci el, yani ikinci el temiz bulmanız lazım ama ona dikkat edin. G29 alabilirsiniz ya da bu TCPC'ler çok güzel. Fiyatları da bir tık düştü ama TCPC alırken dikkat edin. Sadece direksiyonu veriyorlar arkadaşlar. Pedalı ayrı alıyorsunuz. Yani fiyatlar o yüzden pahalı gelebilir. Ama hani fiyat performans ürünü arıyorsanız G29 alabilirsiniz. Ama o kadar çıkamayacaksınız da G27 de alabilirsiniz. Ya da T150 bulabilirsiniz. T150 de alabilirsiniz. Fiyat farkı da öyle böyle yok işte. Aynen bayağı var Ahmet dediğin gibi. Ter dökmeden 10. oluyorum ona göre. Hadi bak bir de ter döksen neler olacak. Ben de G29 var, memnunum aslında, iş görüyor. Tabii tabii iş görmez olur mu? Benim bir önceki direksiyonum G29 yani G923'tü ama 29'dan bir fark yok. Kesinlikle iş görür. Kesinlikle iş görür. Alabilirsiniz arkadaşlar. Ama fark var yani. Bu direksiyonla G29 arasında fark var. Onu bariz söyleyebilirim. Zaten hani teknolojileri de farklı. O dişli sistem, bu kayış sistemi. Bayağı fark var yani. Evet başlıyoruz, hadi bakalım. Ama G29'da beni geçen çok arkadaş var, onu da söyleyeyim. Güvenlik aracı çıktı. Hop.
Okay, watch your pace. We've been informed the safety car is out.
Ya nasıl iki tane ya?
There appears to have been an issue with multiple stock vehicles on the track.
Hadi bir tanesini anladım da ikinci neden? Hemen pite giriyoruz.
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
Box this lab.
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
Set medium tires.
Affirmative, medium tyres at the next stop.
Vehicle condition.
Okay, no issues with tyre wear for now. Keep taking care of it.
Tamam, her şeyi ayarladık, sıkıntı yok. Bir start alaydık, SC çıktı direkt. Aynen öyle vallahi Barış. Arka arkaya gideriz Barış senle, sıkıntı yok ya. Şimdi hemen pite girelim ama pite girmeyi aksatma Barış. Onu söyleyeyim. <laughs> Pite girmezsen bir daha SC çıkabilir aslında. Spa'da hep böyle oluyor. 2 tane SC hatta 3 tane bile çıkabilir. Hatta 2 tane de kalır inşallah. Ama ben şimdi giriyorum, bir daha girmiyorum. Belki de çıkmaz. Belli de olmaz. O yüzden dikkat edeceğim. Şu an gireceğim.
Medium'ları alacağız yani. Mısır'ın arkasındayız. Last to first gelecek mi bakalım. 20. başladık. Şu an 17.yiz. 3 sıra kazanmışız. Güzel. Bundan sonraki yarış son bu arada arkadaşlar. Hatta bu yarış bile son olabilir be. Aynen bu yarışı son yapalım. Oo, Zirreal spin atmış. Saat 10'a geliyormuş arkadaşlar. Bu yarışı son yapalım bence. Bu yarışı son yapalım çünkü saat bayağı geçti. Wednesday izliyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Güzel dizi. Şimdi gidip hanımla Wednesday izleyeceğiz yani. Eve de biraz vakit ayıralım. Yarın bu arada yayın olmaz muhtemelen. Eğer hanımdan izin alırsak yaparız ama muhtemelen alamayız. Tamam girdik. Zor da olsa girdik. Ya yine yanlış tuşa bastım ya. Çabuk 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 çabuk.
That stop was slower than we ideally wanted to see.
Mısır zaten önümüzdeydi. Oo, eğer mor yapabilseydik Mısır'ın önünde çıkacakmışız sanki.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Belçika'nın çıkışı çok kötü ya. San Sebastian de pite girdi ve arkamızda. <clears throat> San Sebastian, Sayın Dreamwood neler yaşadım be. Hadi bakalım başlıyoruz. Başlattı herhalde yarışı. Aynen yarış başladı. Bir tık kötü başladık ama başladı yarış. Uf.
Return the position immediately or we're going to get penalised. There's no overtaking during the safety car period. Green flag, green flag, the race is green.
Fena kötü oldu orada. Allah'tan bir yara almadık. Lastikler yine tam ısınmadı herhalde. Şurada bir ERS kullanalım. Eruca girmeden kapatacağız. Bir Barış'a bir atak yapar mıyız diye düşünmüyor değilim. Uf, ben de gidiyordum ha.
We've got a lot of energy.
Barış oradayım. Ona rağmen Barış'ı geçtik. Barış da gidiyordu çünkü. Tamam Barış'ı geçtik en azından. Ben fena kaydım ha. Duş aldım geldim. Hoş geldin Tidamao. Şimdi Mısır'ın arkasındayız. Hadi bakalım. Burada ERS basmaz herhalde.
Bence güzel hızlandık burada. Gayet güzel hızlandık. Mısır'a yetişiyoruz hadi. Buraya çok kötü döndük. Çok kötü döndük. Şimdi burayı iyi dönmem lazım.
Caution, caution.
Aynen böyle, aynen böyle. Şimdi ERS de bastık. Önde olaylar karıştı. Önde olaylar karıştı ama sıra kaybetmediler. ERS'yi kapattık tekrardan. Arkadan ERS açık bir şekilde Barış geliyor. Önde olaylar falan karıştı. Toprak'la yan yanayız. Uuu, Toprak duramadı. Vallahi Toprak kimi yok ettin bilmiyorum ama birini yok ettin. Toprak ne yapıyorsun? Toprağa geçtik ama umarım geçilmeyiz. Çünkü orada bir tık yavaşlamak zorunda kaldım. Ama düzlük hızım güzel, geçilmiyoruz. Ama bütün ERS'yi de harcamış olduk. Toprak attı kendini içeri. Ama geçilmedik. Pist dışına çıktık ama geçilmedik. Kayıyordum neredeyse. Toprak bizi çok zorluyor. Toprak değil. Yo, toprakmış. İçeriye attı kendini. Toprakçım burada geçiş çok zor. Ama güzel frenledin. Ya da ayağını gazdan güzel çektin. Tebrik ediyorum seni. Ya bizim setup mı kötü? Dönemiyorum. Oo, Eren Eğilmez spin atıyor. Sayın Alf'in pilotu gitti. 12.liği aldık. Acaba Eren chatimizde var mı ya? Vallahi bizi takip etmesini isterim. Acayip hızlı sürdü birkaç pistte. Gerçekten tebrikler yani. Şimdi ön tarafa yetişiyoruz. Vehicle Condition.
Okay, the stewards have now enabled DRS. DRS is now online. Okay, no issues with tyre wear for now. Keep taking care of it.
Q12'nin önünde kaldık. Bu arada son sektörü az önce mor attık. O gözümden kaçmadı değil. Saatler olsun bu arada. Duş aldın geldin ha.
Hop. Uy. Fena bir overtake. Fena bir overtake. Sebastian Vettel misali. Vettel misali attık.
Okay, that's put us up into P11. Keep it going.
But here comes to Sebastian Vettel.
Okay,
Evet, Eagle Time açtık. Eagle Time açtık. Bir yanımızda bir araç var. Arkadan Kioniket geliyor. Burada geçiş zor. Au. Katimot. Öldürüyordun beni. Çok heyecanlı bir yarış. Hop hop hop. Ah be. Ah be. Emre vurdu galiba. Ah be Emre. Freni kaçırdım vallahi bana gömçürdün ha. Büyük çekişme var, keşke girebilsem, PC açılmıyor demiş Tidemo. Valla bir sonraki bu son yarış. Sen duşunu aldın, rahat rahat bizi izle. Ardından da istersen başka bir online lobiye girebilirsin. <laughs> Al sana çekişme dedim bu arada. Çekişme var dedin. Al sana çekişme. Kimdi o? Barış Polat'ı geçtik önde. Önde Ripski Rosco 419. O kim ya? Dumur pite girmiş. İlk defa bu kadar iyi döndüm bu virajı. Şimdi burada ERS kullanıyoruz. Güzel. Bu arada SC çıkmaması güzel. İkinci sektörde sarı bayraklar vardı ama SC çıkmadı. Bir DRS alabildik mi? Alamadık. DRS alamama rağmen o ne ya? Arkadan Barış Polat nasıl geldin? İçeri attı kendini. Ufak bir yer bıraktım. Bakalım kim daha iyi dönecek bu virajı. Güzel. Yerimizi kaybetmedik. Barış Polat'la güzel kapışıyoruz. Burada da güzel hızlandık. İşte budur. Şimdi Ripski Rosco 419'a bir daha yetişme zamanı. Bir saniye fark var. Burada ERS kullanmak zorundayım. Çünkü DRS'i almam lazım. Start finish düzlüğümde.
green flag.
Tamam, şu an aldık. Evet. Şu an kapatabilirim. R3'te de R3'ten sonraki düzlükte de geçerim gibi geliyor. Çok yaklaştım.
Çok yaklaştık ama burada atak zor gibi. Şimdi burada ERS biti kullandım. R3 düzlüğünde geçmem lazım ama çok yakınız ya. Ve geçtik. Ve geçtik. Barış da bizi geçemedi. Güzel oldu. Oo, Barış yanımdaymış. İnanılmaz. <laughs> Barış yanımdaymış. Ben Barış arkada kaldı zannettim. Barış yanımdaymış. 3 saniye cezası var. Herkesin cezası var, bir bizim yok. Spa'da güzel yarış oluyor bu arada arkadaşlar. Gerçekten muhteşem yarış oluyor. Kartal Yılmaz hayatının yarışı gibi savunuyor orada. Vallahi öyle ya. Hayatımın yarışı gibi savunuyorum vallahi. Barış Polat'a geçiş yok arkadaşlar. Geçiş yok. Şimdi öndeki üçlüye de yetişmek üzereyim. Alan Cross.
Okay, that's us with 5 laps of fuel remaining. 5 laps of fuel left.
ERS kullanmak zorundayım yoksa arkadan Barış gelecek. Mecbur kullandım ERS'yi. Yoksa kullanmayacaktım. Oo, önde olaylar karışacak bu viraj. Alan Cross'u güzel geçtik. Ve Barış da geçemedi, güzel oldu. Hatta Barış geçemedi dedim ama geçmiş ya. Toprak'la Kioniket fena kapışıyor. İnanılmaz yükseldik bu arada. Utanmasak podyuma gireceğiz. Ah be. Ah be Toprak. Keşke orada denemeseydim ya geçmeyi. Keşke orada denemeseydik. Neyse 3 tur var. Devam. 3 tur var. Anketi doldurarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir anketimiz var. Anketi dolduralım lütfen. Bu arada araç havalandı değil mi? Vehicle condition. Vehicle condition.
Okay, be careful with the front wing. You've taken some minor damage.
Aa!
No tyre concerns at the moment.
Ben dedim araç havalandı.
Focus on the driving.
Kanat hasarımız yok herhalde ama var. Sol kanat. Sol kanat ama çok hafif. Çok hafif arkadaşlar. Bence etkilemez. Yani etkilemez derken etkiler tabii ki ama cezası olmayan tek benim ya. Bence yine yükseliriz. Yani neredeyse podyuma giriyorduk ya. Tamam, sağ tarafa dönebiliyoruz. Sollarda sıkıntı var.
Sollarda bir tık dikkat etmem lazım. Arkadan Dumur geliyor. AlphaTauri pilotu ama ERS'yi açtık, yetişemeyecek muhtemelen. Ama DRS alacak, öyle bir problem var. Ve güvenlik aracı.
Car's out. We need to reduce your pace. It looks like there's a high amount of debris on the track. Be careful. Right, let's have you in at the end of this lap, please.
Softları alıyorum. Hemen girdik. Kanadı değiştiriyoruz. Softları alıyoruz. Bakalım neler olacak. Neler olacak son turlarda ama güvenlik aracı konvoyuna yetişmem lazım. Öyle bir problem var. Haydi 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 haydi. Öyle bir boks yaptım ki inanılmaz. Yapma dedin ama yaptık be.
Perfect job on the turn in there, mate.
Evet, 11.
Looks like a nice stop time.
olduk.
We're happy with that one.
Bakalım ne kadar araç geçebileceğiz. Bu arada güvenlik aracına da yetişmem lazım şu an. Çabuk çıkacak güvenlik aracı çünkü muhtemelen 10. tur çıkacaktır. Şu an bastırmam lazım yani. Evet, şu an burada güvenlik aracı hemen hemen bastırmam şart.
Small secure Okay, overtake the safety car. You may overtake the safety car. It's waiting to pick up the leader. Okay, slow down, slow down.
Ya bana şu an delta vermemesi lazım ama ya.
You're already negative, which means you're going too fast. Reduce your pace.
Güvenlik aracı nerede? Hala bekliyor şu an. Evet, bekliyor. Ama son tur her türlü çıkacaktır. İnşallah yetişiriz ya. Bekle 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 güvenlik aracı. Güvenlik aracı şu an beklemesi işimize gelir. Güvenlik aracına çok hızlı yetişmem lazım. Evet, cezalarla falan podyum gelirdi. Doğru söylüyorsun. Yetişirim de işte bakalım. Ama hemen çıkacak güvenlik aracı. Öyle bir problem var işte. Ama hala daha yetişemediler güvenlik aracına. O güzel. Yani muhtemelen yetişeceğiz çünkü kimse yetişemedi. Şu an daha güvenlik aracı duruyor. Haritadan görüyorum ben. Siz o benim yüzümden dolayı göremeyebilirsiniz ama ben görüyorum ama siz de görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ya bu pistte çok fazla yukarı kaymıyor herhalde harita. O yüzden görürsünüz gibi.
Right, drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk a penalty.
Bir kişi geçti güvenlik aracını.
Slow your pace immediately.
Hala bekliyor şu an güvenlik aracı ve iki kişi Red Bull. Evet, Red Bull var ya, girmeseydim acayip avantajlı olacaktım ya. Herkes girdi çünkü. Ve ben devam etmiş olacaktım güvenlik aracıyla ve tek ben devam etmiş olacaktım. Ve muhtemelen girecekti de güvenlik aracı arkadakiler yetişmeden. Ah be, keşke devam etseydik. Kırık kanadımda ama idare edebilirdim sanki ya. Tamam, şimdi yetiştik güvenlik aracına, sıkıntı yok. En azından güvenlik aracına yetişiyoruz. Bu tur çıkacak.
Son bir turda bakalım kaç kişi geçeceğiz. 11.yiz. Çok hasarlı değildi. Bence de hata yaptım arkadaşlar. Güvenlik aracı arkasına girerek hata yaptım ama yine de belli olmaz. Yani ne olacağı belli olmaz. Bayağı hızlıyız. Hani kaoslardan kaçabilirsek bayağı güzel olabilir ve San Sebastian Drivant yarış dışı. Drivant yarış dışı, inanılmaz. Ani karar vermek zorundaydım ve pite girmeyi seçtim. Keşke girmeseydim ya. Ama olsun, sıkıntı yok. Güvenlik aracı neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin. İğrenç bir espriydi, kabul ediyorum. Bu arada yine saniye cezaları var önde bayağı. Doğru, saniye cezaları var. Muhtemelen biz yine bayağı sıra kazanacağız ama kaostan uzak durmam lazım. Kaostan uzak durmam lazım. Haydi haydi haydi.
Got enough fuel for 3 more laps.
O ne ya? Halit Koçak.
You've got to give that position back though.
Ceza mı kesiyor? Ne yapıyorsun?
There is safety car conditions and you can't overtake.
<laughs> Halit Koçak ceza kesiyor herhalde. Evet, güvenlik aracı çıkıyor. Son bir tur kala. Eğer herkesin cezası varsa podyum bile alabiliriz.
But the field is separated.
Ama hızlı yükselmem lazım.
Remember, there's no overtaking until the timing line. Safety car in this lap.
2021 Abu Dhabi, aynen öyle Tidoma. Tidomou. Aynen öyle valla. 2021 Abu Dhabi son tur. Bakalım neler olacak. Abi DT vardı, bilerek DDF kaldım. Ha, anladım Driven. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Zaten DT'yi çekemezdin. Son tur var. Hadi bakalım. Her an başlatabilir diyeceğim de daha başlatamaz. Güvenlik aracı girmedi galiba pite. Ve şu an girdi ve başlattı. Yarış başladı dostlar. İlk viraj çok önemli. İlk viraj çok önemli. ERS, ERS, ERS.
Okay, clear.
It's Eagle Time.
Okay, this is your final lap, final lap of the race.
Aynen öyle. İlk viraj herkes sorunsuz döndü be. 10.yüz. Puan potasındayız. Puanlar alacağız ama daha iyi puanlar almak için uğraşıyoruz. But it comes to Sebastian Vettel. Dumura çok yetiştik. İç tarafı aldı.
Arar buluruz izini bilirsin. Zır deliyiz biz hem yazında hem kışında. Nerede olsan seninle.
Aracı çok fena toparladı ya. Nasıl illegal ya?
Takım arkadaşım önümde. Vettel ve Stroll. Orada geçmek çok tehlikeli. Çok tehlikeli. İki spin atan daha var. Neler oluyor? ERS'yi sonuna kadar bastık. Bakalım. 8 saniye cezası var. Önde de 3 saniye cezası var Barış Polat'ın. Yani en iyi onu geçeceğiz. Şu an 5.lik garanti gibi. Çok kötü, çok kötü. Tamam, sıkıntı yok. Bırak geçeyim, bırak geçeyim. Bakalım kaçıncı oluyoruz. Ve ikinci olduk. <laughs> 2, 2. Cezalarla ikiyiz. Pite girmeseydik kesin birinciydik ya. Ulan 0.6 ile bir de. Mısır tebrikler. Tebrikler Sert Doğan. Takip için teşekkürler. Hoş geldin kanalımıza. Selamlar efendim. Bir sonraki yarışa katılmak istiyorum. Beklemedeyim demiş ama bir sonraki yarış yapalım mı ya bir sonraki yarışı? Kolaydı. <laughs> Mısır ben pite girmeseydim. Kolay mıydı? 0.6 ile be. Oo, günün yarışı olmuş. Sondan başladık ve ikinci bitiriyoruz arkadaşlar. Spa böyle bir pist. Spa böyle bir pist. Yap yap abi demiş. Tamam arkadaşlar, bir yarış daha yapıyoruz sizler için. Abi Last Dance yapılır mı demiş. <laughs> Aynen tamam, Last Dance yapalım arkadaşlar. Zor da olsa lobiye girdim. Tamam, Hüseyin Kuzey de girdiyse bir yarış daha yaparız. Baktım sonuncumuzu turu alayım dedim. Helal olsun Mısır. Aynen vallahi helal olsun Mısır, çok iyisin ya. Bayağıdır önlerdesin yani, tebrik ederiz. Ben de o kadar gerilerden son tur ikinci oldum. Vallahi güzeldi. Üçüncüsünü yaptım last to first demiş. Vallahi aynen. 3 kere üst üste last to first yapıyorsun. Vallahi tebrikler. Ama 0.6 ile be. 0.6 ile geçildim sana. 6 saniye fark açtın. O kadar kişi vardı ki önümde yakalayamadım seni.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me.